Süper kahramanlar araba yarışlarına hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlı bir yarış olacak. Yarışmacılar sırayla yarış alanına geliyor. İlk sırada yarışa başlayacak Spiderman. Bakalım bize ne hünerlerini gösterecek. İkinci sırada Ironman. Uçarak geliyor ve yine bizlere şov yapacak gibi. Üçüncü sırada Hulk'u görüyoruz. Bugün acaba yarışta sinirlerine hakim olabilecek mi? Dördüncü sırada Captan America var. Hmm, soğukkanlı görünüyor. Ve son olarak kötü adam Loki. Bu yarışta kötülük yapmasa bari. Evet sayın seyirciler, yarış başlamadan önce tüm kahramanlar yerlerini alıyor ve seyircileri selamlıyor. Yarış için her şey hazır. Ve yarışın başlaması için geri sayım başladı. Genç Spidey dikkatli. Hulk tabii ki sinirli. Heyecanla bekliyoruz. Yarışmacılar sabırsızlanıyor. Kaptan sanki hala buzlar içinde. Loki, bu adam beni biraz korkutuyor. Ve yarış başladı. Kahramanlar startla birlikte hızlıca kalkış yapıyorlar ve sıralama birazdan belli olur. Çok heyecanlı. Spidey en önde yarışa devam ederken hemen arkasında Hulk onu takip ediyor. Ironman, Kaptan ve öf, yine bu adam Loki. Loki arka sıralardan hızla diğer kahramanlara yaklaşıyor. İnanılmaz bir yarış, müthiş bir mücadele. Evet, Hulk Spider-Man'i yakalamak üzere hemen arkasında.
<laughs> Bu yarışı ben kazanacağım dostum. <laughs> Hulk geliyor. Hulk kazanacak. Roar.
Bakalım kazanan kim olacak? Evet, Hulk Spider-Man'i yakalamak üzere hemen arkasında. O da ne? Hulk çığlığıyla Spidey'nin arabasını bozuyor. Olamaz. Arabam bozuldu. Of ya. Heh, çalıştı. Örümcek aşkına. Şimdi yarış nasıl yapılır size göstereceğim. Sıkı durun. Hızlı örümcek geliyor. <laughs> Gelin bakalım. Hulk, şimdi ağamın tadına bakacaksın. Geliyorum, hemen arkandayım. Ve Spidey aracını örümcek tekmesiyle düzelttikten sonra yarışa geri dönüyor ve harikalar yaratıyor. Aman tanrım, o ne spin öyle. Gerçekten bu örümcek bir harika. Hey. <laughs> Yuhu. Ağamın tadına bak şimdi Hulk. <laughs> Al bakalım. <laughs> Ve Spidey Hulk'un tekerine ağ atıp onu yarış dışı bırakıyor. Tanrım, ne yarış ama. Hulk oldukça sinirli görünüyor sayın seyirciler. Bakalım yarışa devam edebilecek mi? Ve yarışa geri dönüyoruz. Kaptan gerçekten harika manevralarla yarışta iddialı. Hemen arkasında Ironman onu takip ediyor. O da harika bir yarış çıkarıyor. Bakalım kazanan kim olacak? Çok başarılı bugün. Şu spinlere bakın. Ironman bu işi gerçekten iyi biliyor.
Ve Loki, Loki, Loki yarışı geriden takip ediyor ama bu Loki ne yapacağı belli olmaz. Araç içi kamerasındayız ve sanki aklından bir şeyler geçiyor gibi. Damalı bayrağı bir tur kaldı ve Loki atağa geçiyor. O da ne? Loki tuzak kuruyor. Bu bir kapan. Loki hile yapıyor sayın seyirciler. Bakalım kahramanlar ne yapacak? Spidey tuzağı fark edip kaçıyor ama diğer kahramanlar tuzaktan kaçamıyorlar ve tekerleri patladı. Olamaz. İşte bakın, kahramanlar bu şekilde yarış dışı kaldı. Ve Loki damalı bayrağı görüyor. Son düzlükteler ve hemen arkasında Spidey var. Kıyasıya bir mücadele. Loki mi Spidey mi? Spidey hızlıca yaklaşıyor ve finişte geçiyor mu? Ve evet, tekrar izleyelim. Ve evet, Spiderman kazanıyor. Süper kahramanlar araba yarışlarının şampiyonu Spiderman. Bir sonraki maceramızda görüşürüz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sıradaki maceramızı kaçırmamak için abone olduğunuzdan ve çan simgesine tıklayarak bildirimleri açtığınızdan emin olun. Görüşürüz.